Hocam, ligin başlamasına artık sayılı saatler kaldı. Dün size sakat futbolcularımız hakkında bir röportaj gerçekleştirmiştik. Demba Ba, Tolga Zengin ve Mustafa Pektemek. Demba ile ilgili gerekli açıklamaları yaptınız ama bugün bazı medya organlarında Demba'nın uzun süre oynayamayacağı, hatta kariyerinin bile erken bitirebileceği şeklinde haberler vardı. Sizden son ve net olarak Demba Ba'nın durumu hakkında bilgi alalım.
Ya ben Türkiye'de bu tarz haberlere alıştım. Maalesef alıştım. Ama yeni gelen arkadaşlar tabii ki bu tarz haberlere alışmadıkları için, bilmedikleri için, tanımadıkları için tepki gösteriyorlar, üzülüyorlar. Bugün sabahleyin Demba'yla işte biri kimse bilmiyorum söylemiş böyle bir şey olduğunu. Geldi tabii ki bana soruyor işte yani neden böyle bir şey yapıyorlar? Anlam veremiyorum. Çünkü o haber baştan sona kadar yalan, doğru değil. Neden öyle yaptıklarını ben açıklayamam, bilemem. Bizim yaptığımız röportajı arkadaş galiba yazan kimse izlememiş. Bizim sitedeki haberi de okumamış. Ben dediğim gibi maalesef böyle bir yalan haber çıkarıyorlar. Yani Demba Ba'da herhangi bir kronik sakatlık bulunmuyor. Ne kadar isteseler bile yazsınlar, öyle bir şey yok. Yoksa yok. Yani bir kez buradan Türkçe çok açık ve net söylüyorum. Demba Ba'da kronik sakatlık yok. Bitti. Türkçe yok demek yoktur, değil mi? Yoksa ben mi yanlış söylüyorum? Yabancıyım yani. Ben şimdi belki Türkçem o kadar kötü de yok. Kronik sakatlık yok. Bitti. Ve stop and go sporlarında, yani futbol spor, stop and go hareketi olduğu için, spor olduğu için sakatlık yaşanır. Bu arkadaş diyelim ki bizim haberimizi, röportajımızı izlememişse en azından şu maçı izleseydi. En azından o maça bakıp da belki dikkatini çekmiş olabilirdi. Orada bir sakatlık, bir pozisyonda sakatlanıyor zaten. Sakatlıklar olabilir. Bu demek değil ki yani bundan sonra, bu açıklamadan sonra Demba Ba hiç sakatlık yaşamayacaktı. İnşallah yaşamaz.
Kalıcı bir durumu yok.
Ama olabilir. Başka bir sakatlıklara diyelim ki Allah etmesin. İnşallah herhangi bir sakatlık yaşamaz. Ama futbolda maalesef sakatlıklar oluyor. Diyelim ki Demba Ba'da bir sakatlık oldu. Bu demek değil ki ya geçmişte işte biz söyledik kronik sakatlık. Hayır. Demba Ba'da kronik sakatlık durumu yok. Ve Arsenal maçında sakatlandı. Biz gereken açıklamayı yaptık. Hatta dün röportajda şunu söyledi. Belki yarın oynar ama oynama şansı hatta ihtimali çok düşük olduğunu ve dün koşular 20 dakika sıkıntısız koştu. Birazcık top çalışmasında rahatsız, tam %100 iyi hissetmediği için ben de onay vermedim. Bugün oynamıyor. Ama bu kronik sakatla ilgili bir konu değil. Biz çünkü hiçbir futbolcumu risk etmeyiz. Yani dediğim gibi futbolcumuz burada huzursuz oluyor. Yani üzülüyor. Hatta o haberde Londra'ya gitmiş diye bir haber çıkmış. Hayır, ben buradan söyleyebilirim yani. Eşi hastaladı. Burada doktorlara götürdük. Bir türlü çözemediler. Eşi hastaydı. Ve eşini buradan götürüp Paris'e gitti. Londra değil. Onu bile doğru araştırmamış yazan. Yani atıyor işte. Londra'ya götürmüş. Hayır, Londra'ya gitmedi. Paris'e götürdü eşini. Ve eşini hastaneye götürdü.
Başka daha özel çalışma, ona da geleyim. Evet, bir kez özel çalıştı. Geldi tesiste şut çekti. Yani su çalışması yapmış. Yani o haberi yazan, bilmiyorum kim bu bilgi vermişse, biz onu yani spekülasyon olabilir. Onu bile yeterli bilgi almamış. Yani boş yazmış. Maalesef o boş çıkan haberi biz burada yorumluyoruz. Hatta ben tekrar onunla ilgili bir burada röportaj yapmam gerekiyor. Benim için güzel. Seninle böyle oturmuşsun televizyon önünde, kamera önünde konuşuyoruz. Güzel bir şey. Ama gerçekten kalitesiz bir şey. Yani bu gereksiz. Çünkü benim için değil, futbolcumuz üzülüyor. Yani Demba bu tarz şey alışmamış. Adam farklı farklı ülkelerde oynadı. Ama dediğim gibi maalesef bu tarz şeyleri ilk kez karşı karşıya geldiği için, hatta bana dedi ki gelip ben de yanında durayım. Beraber şu röportajı yapalım. Ben istiyorsan Twitter'dan bir şeyler açayım. Hayır dedim, gerek yok dedim. Ben gereken açıklama yaparım. Çünkü burada gerçekten bizim taraftarlara sesleniyorum. Veya bizi sevenler, Beşiktaş camiasında herhangi bir kötülük istemeyen insanlar için. Burada Demba Ba'da evvel söylediğim gibi defalarca söyledim. Tekrar söylüyorum. Kronik sakatlık bulunmuyor. Adam için kesinlikle yani bunu söyledik.
Taraftarlarımızın içi rahat olsun yani.
Ya bir daha bu konuyla ilgili gerçekten daha yapmayalım yani. Seninle ilgili değil yani, yani inşallah o haberi çıkaran kimse işte birazcık daha da hassas olur.
Umarız. Umarız hocam.
Yani biraz düşünsün, dediğim gibi araştırmalarını, o kaynaklarını tekrar sorsun. Acaba gerçekten bu Londra'ya mı gitti? Ne bileyim veya Paris'miş veya ne bileyim sakatlık ilgili. Ya toptur, futboldur, olabilir, sakatlık olabilir.